Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Burada ne var?
Yeah, I'ma make this shit hot. I'ma light the shit up.
Delikanlı gibi
Shit up.
Vallahi ya. Değil mi?
Varlığım yokluğum bir.
Yüksek binaya gittim ben. Silah yok. Adam binaya geldi. Tabancam var sadece. Adamlar bana raşa gelecek.
Hava attım.
Lan bu UMP mermilerini kim bırakmış burada? UMP yok mu?
Burada mini var.
I got supplies.
Ya ben evdeyim. Bana silah lazım.
Marked a location.
Ben şu tepeyi oynuyorum ya.
Tabancam yok. Şey silahım yok. Tabanca var elimde. Ya bu evdeki silahları kim aldı ya? Ay arkadaş ya. Hah buldum bir tane M10. Sen hayırdır burada? Lan garibanın silahı yokmuş ya. Evde evde.
Son adam. Bir tane yani.
Ahmet orada.
Tam bitti bura temiz. Bura benim ekmek paramdı. 4-5 kişi vurdum ben burada.
İyi de Ahmet bir tane silah bırakaydın hayrına ya. Hala silahsız geziyorum ya. Uzi'nin mermisi bile yok ya. Of of.
Loot alabilirsin tekli. Zaten bir şey yokmuş garibanın.
Değil mi Muhammed?
Kullanıyorum.
Ne kullanıyor?
Benim.
He?
Bilal abi acayip güzel kill topladım.
Ya Allah aşkına bir kere de şu kill muhabbetini yapma ya.
Killsiz oynuyorum.
I got supplies.
Alırım ya.
I'll look for a vehicle.
<laughs> Tamam tamam, biz burada bir tane araç var galiba. Değil mi? Önümüzde bir tane araç var. Buggy mi ne o, bir şey var.
Enemies ahead.
Gelme gelme de dikkat et. La bu da yanıyor bu araba. Bu motoru kim yakmış? Ahmet mi kendini yaktı? Lan kendini patlatmış çocuk ya. O araba yok. Gelemiyoruz. Kaç kaç araban varsa kaç. Kaç gel bizi al. Yok motor var, patlatmışlar. Aa burada ne var?
Marked a location.
Al onu. Bas beşe. Burak'ın sesi geliyor. Bağırıyor. Ses ses ses. Oradalar. Sağdan ben bakacağım. Ya yapma ya. Lan hala sprey kesmedi adam, bana sıkıyor ya şerefsiz. Muhammed Ali midir nedir ya? Ay çok da vurdum. M4'le düşmedi. Buldum.
I got supplies.
Bot var.
Gidelim. Ben oraya bir tane 3x bıraktım ha şuraya. Aldınız mı onu? Tamam. Yine o çocuğu ağlattılar ya. Adam yok. Biraz sen git AVM'ni al. Vallahi bakıyorum sağa sola. Arbalet istemiyorum. İsteyen varsa alsın. Kask yelek bıraktın mı ya? Dur. Benim yeleğim bakayım. Bu üçü niye almıyor? Ha, hasarlıymış diye almıyor. Ulan kırık 3 bile 2'den iyidir. Öyle değil. Harbiden ha. Bir kişi öldü. 9 kişi kaldı. Dur ya. Önüm. Diyor sen arabayı al buralarda be. Groza al istersen Gökay. Gel al gel al, ben almayacağım. Yok, Groza iyidir ya. Ben de 7.62 yok ya, o yüzden düşüyormuş hop. <laughs> Ne gülerim ya. Buraya pusuyorlar ha. Sarı bina var ya. Ha. Nerede abi? Devam devam devam.
Düştü. Escobar düştü. Ay senin AVM'ne ya. Emre Reçber. Sis attı oraya. Oynuyorlar. Bana sıkıyor ya. Şerefsiz bana sıkıyor ya. Bir de Türk ya. Dur şu sesi açacağım ya. Hah. Şu şeref. Bitirsen onu ya. Sen de bitir. Delikanlısın ya. Tamam bir tane daha var orada. Emre geçmiş olsun. Emre. Arabayı alın. Arabanız nerede? Al. Emre. Emre. Önünüzde motor var. Önünüzde motor var. Can basın, can basın motora can bas motora. Bırak silahı, bırak silahı. Diğer arabayı alacaksın. Sen bas bununla git. Gökay sana... Bas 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 bas. Önünde. O ne ya? Vallahi öldüreydin daha iyiydi ya. Önündeler. Kime sıkıyor? Birbirine sıkıyorlar. Bir kişi kaldı. Adam orada, adam orada sağdaki şeyin arkasında bir. Harikasın. Harikasın. Smoke. Olsun olsun yine iyi.